Baroların ortak açıklaması dosyanın artık e, şüpheli bir kadın ölümü değil de e, kamu vicdanını ilgilendiren bir kadın cinayeti veya belki de e, cinsel saldırı dosyası olduğunu yeniden görünür kıldı. Amed ve Van barolarının bu e, ortak e, açıklaması hem soruşturma makamlarına e, hem de kamuoyuna e, artık e, sürecin e, bir sessizlik e, ile gerçekleştirilmeyeceğinin e, gerçekleştirilmeyeceği mesajını verdi. Amed ve Van Barosu'nun ortaya koyduğu bu dayanışma da özellikle e, SEDAV ve İstanbul Sözleşmelerinin de e, öngördüğü devletin etkin soruşturma e, yükümlülüğünü hatırlatan e, bir baskı unsuru oluşturdu. Bu ortak iradenin de e, delillerin üstünün örtülmesi, örtülmesinin e, engellenmesini ve soruşturma aşamasında hızlandırılması amacı güttüğüne inanıyoruz. Ne yazık ki ülkede birçok şüpheli kadın ölümü dosyası intihar etiketiyle kapatılmaya çalışılıyor. Bu Rojin Kabaiş dosyasında da aynı şekilde oldu. Daha Rojin'in bulunduğu ilk günlerde Van Valisi ve yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü ailenin yanına gelerek Rojin'in intihar ettiğine dair söylemlerde bulunuyor. Bu Rojin'in intihar ettiği düşüncesi de E, dolaşıma sokuluyor böylece. Hiçbir somut veri olmadan Rojin'in intihar ettiği düşüncesinin dolaşıma sokulması e, soruşturmayı yönlendiren delillerin toplanma safhasında e, zedeleyen bir algı operasyonuna dönüştü. Oysa devletin ve e, devlet kurumlarının görevi e, az önce de belirttiğimiz üzere etkin bir soruşturma yürütmek ve e, ön yargısız bir şekilde e, kadın ölümlerinin potansiyel bir e, potansiyel cinsiyet temelli e, şiddet vakası olarak e, soruşturmak olmalıydı. E, aslında bu da bu bahsettiğimiz olay da İstanbul Sözleşmesi'nin e, açıkça ihlalidir. En temel e, örnek olarak delil toplama ve değerlendirme aşamalarındaki e, gecikmeler, ihmaller ve gizlemeler olarak bahsedebiliriz. Birkaç somut örnek ver, e, vermek e, isteyecek olursak, e, şöyle mesela delil toplanırken mesela bir e, bir e, yeri gözetleyen kamera e, bozukmuş. E, fakat hani normalde ne yapılması gerekiyor? E, bu kameranın bozuk olsa dahi muhafaza altına alınması gerekiyor. Bozuk olup olmadığının tespiti yapılıp tutanağa geçirilmesi gerekiyor. Ama mesela ilk savcı döneminde bu kameranın bozuk olduğu söylenmiş ve hiçbir şekilde kamera muhafaza altına alınmamış. Bozuk olduğu için hani muhafaza altına alınmadı, incelemedi, incelenmedi. Direkt kamera bozuk diye dosya arasına alınmış. E, onun dışında mesela e, bu her dosyada olması gereken şeydir. Olay yerinin güvenli bir şekilde örülmesi gerekiyor. Mesela e, çünkü delillerin gizlenmesi safhasında bu çok önemlidir. E, delil karartmak için alan tanınır aslında diğer türlüsünde.
E, olay yeri de mesela asla örülmemiş. Bunlar aslında delil toplama sürecindeki büyük ihmaller, gizlemeler olarak değerlendiriyoruz biz. Aynı zamanda Rojin'in bedeninden de D N A örnekleri alınmıştı ki bu yaklaşık günümüze bakacak olursak yaklaşık on aydır dosyada olan bir şey. Biz mesela bu Rojin'in bedenindeki D N A örneklerinin hangi bedenin hangi bölgelerinden alındığına dair raporu bile aylarca alamadık. Bu da büyük bir ihmal olduğunun göstergesi. Adli tıp da bunu geciktirdi. Hatta biz bu bu yüzden e, adli tıp görevlileri hakkında e, görevi kötüye kullanma ve e, delilleri gizleme suçları bakımından suç duyurusunda bulunmak zorunda kaldık. Bunun yanında kolluk birimlerinin de fazlaca ihmali oldu ve ilk savcı tarafından da her zaman belirttiğimiz üzere ilk savcı tarafından da etkin bir soruşturma yürütülmedi. Bu süreç de aslında e, kadın dosyalarında sıklıkla e, karşılaştığımız e, bir durum. Yani bu süreç aslında bize e, sıkça gördüğümüz işte adaletin zamana yayarak geciktirilmesinin en tipik örneği. Rojin'in ailesi, e, Kabaiş ailesi e, sessizleştirilmeye e, çalışılan bir e, hakikat karşısında direniyor diyebiliriz. E, aslında bu direniş e, Türkiye'deki e, kadının ölümlerinin kadersel olmadığının, e, her bir dosyanın politik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Kamuoyundaki intihar algısının yayılması, aslında intihar algısının bir süre sonra sorgulanmasını da şuna bağlıyorum. Aslında adli süreçlerin şeffaflığını e, sorgula, sorgulanması farkındalık yarattı. Yani bu da ayrı bir farkındalık yaratmış oldu. Artık e, adli süreçler, süreçler sorgulanıyor. Kadın hareketinin dayanışmasıyla da bu mücadelenin e, birleşmesi toplumun her kesiminde e, adalet arayışının toplumsal bir e, sorumluluk olduğunu bir kez daha hatırlattı. Dosyadaki e, kısıtlı kararı ailenin dosyaya fiilen erişimini engelliyor diyebiliriz. E, aslında bu gizli kararları e, genellikle soruşturma aşamasının zarar görmemesi e, adına verildiği söylenir. Ama bugün görüyoruz ki, geldiğimiz aşamada görüyoruz ki e, bu gizli kararları şeffaflığı ortadan kaldıran bir perdeleme aracı olarak kullanılıyor. Biz bu kararların kaldırılması için genellikle sulh cezaya itiraz yolunu kullanıyoruz. Bunun yanında da sürecin kamu denetiminin sağlanması için barolar ve kadın örgütleriyle dayanışma içerisinde hareket ediyoruz. Bu gizli kararı bizi başta çokça zorlayan, biz dosyanın vekilleri olarak çokça zorlayan bir karardı. E, sonrasında dosya yeni savcı atanmasıyla sürecin biraz yumuşatmaya gidilmesiyle, e, savcının da inisiyatifiyle biz avukatlar olarak dosyaya erişebildik. E, öncesinde dosyada çok az bilgi erişebiliyorduk. Ki sizin de az önce söylediğiniz gibi aylardır e, dosyada olan bir D N A e, bulgusu var ve biz buna yeni erişiyoruz. Onun dışında da mesela e, bugünkü Adli Tıp Kurumu'nun bugün de Adli Tıp Kurumu raporu tamamlandı diye paylaştığı yazıdan da şunu anlıyoruz. Aslında bu D N A örnekleri dosyanın ilk aşamasından beri ortada mevcut. Örneğin gizli kararı olmasaydı biz bu D N A örneklerinin başından beri olduğunu fark edecektik. Bunun yanında da mesela söylenmesi gereken başka bir şey, mesela bulaş ihtimalinden, bize dosyanın vekilleri olarak bulaş ihtimalinden bahsedildi. Mesela bu bulaş ihtimali ne? Nedir? Temas yoluyla, sürtünme yoluyla Bulaşılabilecek şeylerdir. Biz e, o zaman bu D N A örneklerinin nerede bulunduğunu bilmiyorduk. O zaman bilseydik, e, yani mesela intervajinal bölgeden, yani vajinanın iç kısmından alınmış bir D N A örneği var. O zaman mesela biz kısıtlı karar olmasaydı ve dosyaya erişebilseydik e, bu intravajinal bölgeden alınan, yani vajinanın iç kısmından alınan D N A örneklerinin bulaş yoluyla bulaşmayacağını tespit edebilir, buna yönelik bir rapor isteyebilirdik. Aslında bu bizi de çokça zorlamış e, bir karar. Dosyaya baktığımız kısımda, geldiğimiz kısım olarak e, bu çok zor. Çünkü e, dediğim gibi iki yüz elli kişiden örnek alındı. Yani soruşturma aşamasının ilk başında delilleri elde etmemiz çok daha olası. Çünkü olay sıcak. E, o zaman e, delil inceleme safhası daha iyi e, yürütülebilseydi biz e, daha çabuk elde edebilirdik. Rojin'in e, bulunmasının üzerinden bir yıl geçiyor. Takdir edersiniz ki bu bir yıldaki süreçte de bulunması biraz daha zor ama biz vekilleri olarak elimizden gelenin fazlasını yapıp Rojin'e bunu kimin ya da kimlerin yaptığına dair bir şey elde etmeye çalışacağız. Bu durum yargının e, kadın ölümlerine hala şüpheli e, bir mesafeden politik olmayan e, teknik bir meseleymiş e, gibi yaklaşmaya çalıştığını gösteriyor. E, oysa az önce de bahsettiğimiz gibi intravajinal, yani vajinanın iç e, bölgesinden tespit edilen D N A örneği varken e, Ceza Kanunu madde yüz iki kapsamında e, bu D N A örnekleri cinsel saldırı e, için e, hukuken e, aslında e, bu cinsel saldırı ihtimalini kuvvetlendiren açık bir delil. Ama buna rağmen dosyanın hala cinayet veya cinsel saldırı e, ekseninde genişletilmemesi e, kadına yönelik e, şiddeti yapısal bir sorun olarak e, görmekten kaçınan e, yargı pratiğinin bir sonucudur. Aslında Rojin Kabaiş dosyası da e, basit bir dosya değil, kadınların yaşam hakkı karşısında devletin sorumluluk testidir.